Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahman Rahim. Allah'a övgüler olsun. Ahad. Yani bir, bir Allah. Tek. Sizin uydurma hükümlerinizden beriyiz. Allah, tek olan Allah'ın dediklerine tabiiz. Allah'ın şeriatını size ve düzeninize de meydan okuyan, okuyorum diye demenin Bilalcesi demişler. Maşallah. Şimdi bu şeyi bir tane şu yazıya bakın. Ee, yani bu dereler patlıyor, bu barajlar patlıyor işte, e, su götürüyor. Geçen hafta yangındı, bu hafta su, selden şu anda işte yirmi yedi kişi de sabah yazılı bugün işte e, Cuma günü e, şeyin on üç Ağustos Cuma ve yirmi yedi kişi bugün daha sabah haberlerinde selden şu hemen şu gün iki gün içinde üç gün içinde yapılan sel, olan felakette gel çıkan vefat şey olan vefatlar. Şimdi burada <clears throat> şey yapmış. Yani bu kadar felaket oluyor. İşte yangın çıkıyor. Beyinsiz çıkıyor. Doğa ne diyor? Ee, yaktı diyor. <laughs> Doğa ne niye kendi kendine yaksın? Madem böyle bir şey var insan. Sen kendi kendini yakar mısın? Diyelim ki Allah sana bir şey vermiş, irade vermiş. Sen iradenle kendini yakar mısın? Yoksa kendine hayır mı istersin? Kendini yakıyorlar zaten işte bu şekilde. Allah'a iftira atarak. Yani bu gerçekten iğrenç bir tip yani bu bu derelere şey yapanlar mı dersin? Ev yaptıranlar mı dersin? İşte Allah'ın emrini tanımayıp Allah'ın gazabını üzerine çeken cibiliyetsiz tipleri mi dersin? Bunlar hepsini birbirinden reziller, birbirinden suçlular, birbirinden pislik haldeler. Ama en en rezili kim desen Allah'ın uyarı olsun diye e, verdiği azabı tutup başka yere çeken şeytan pislikleridir. En rezilleri de onlardır. Ne demiş? E, doğa da her birinden intikam alıyor. Doğa intikam alıyor. Doğa kendi kendine harap ediyor. Kendi kendine e, yakıyor. Kendi kendine kül ediyor. Kendi kendine mahvediyor. Doğa intikam alıyor. Beyinsiz takımı işte bunlar. Beyinsiz takım. Çocuklar, büyükler. Siz gerçekten Allah'a dönmezseniz sizin ne soyunuz ne sopunuz, sizin hiçbir şeyiniz, sizin hiçbir değeriniz olmaz. Hiçbir değeriniz olmaz. Yani bu yangınlar, bu afetler, bu olaylar hepsinin temelinde ne var? Siz eğer ki Allah'a dönmezseniz, gereğince kulluğa yönelmezseniz sizin cayır cayır yanan bir odundan e, ya da bir sel süprüntüsü, bir o şeyin üzerine e, bir sele kapılan bir e, O kırıntılardan, o şeylerden, çöplerden, değersiz çöplerden daha değerli değilsiniz. Yani onlar en azından sizin gibi e, günahkar değiller. Yani onlar yaratılışını üzereler. Siz onlardan çok daha rezil, çok daha aşağılık duruma atıyorsunuz kendinize. Neden Allah uyarı veriyor, hakikati gösteriyor? Yani bize akıl boşa vermiş, bize kalp boşuna vermiş. Bizde düşünceler, idrak boşuna mı var? Allah'ı unutuyor. Bugün ırkçılık has safhaya çıkmış. Her tarafta e, işte ırkçı gösteriler. Biri çıkıyor ırkçı, pislik adam, e, pisliğin de pisliği insanlara resmen e, şey yapıyor. Yani sanki babasının yurdu. <laughs> Yani babasını nereden bulmuş? Bu yurt dediğin Allah'ın yurdudur. Her, herkes bir süre konaklayıp, konaklayıp gidecek. Sen de yoktun burada. Bin sene önce o zaman sen, sen bin sene önce şeydi, başkaları buradaydı. O zaman gelip onlar gelse. Onlardan önce başkaları vardı. Yüz sene bile bir sürü şey değişiyor. Sen neye göre kendini mülkün sahibi tayin ediyorsun? Akıllı ol, adam ol. Adabınca yaşa, gücün yettiği kadar iyilik yap. Bozguncu olma, bozguncu yapana, bozgunculuk yapan, hırsızlık, hırsızlık yapan, zulüm yapanlara karşı hep beraber karşı gelelim. Sen git Allah'ın başka arzında istediğin yerde konakla, e, yaşa, Allah'a hamd et. O gelsin istediği yerde konaklasın. Bu nedir ya? Yani insansın, konuşacaksın, iyilik yapacaksın birbirine. Ha iyilik yap, cennet için, Allah rızası için iyilik yapamıyorsun da kötülük yapmayacaksın. Yaşayıp gideceksin. Irkçılık pisliği nedir ya? İnfak bir iman kurumudur, imkan kurumu değildir. Varlık zamanında vereceksin, yokluk zamanında vereceksin. Gücün yettiği kadar vermek, infak etmek demek. Yokluk zamanında yani çok çok az şey vardır. O çok azın çok azını verirsin. O da infaktır. Çok şey olup da çok veren gibi bir sevabı, belki daha büyük bir sevabı vardır. Çok verip çok mal olup az veren zaten çok az mal olup da az veren kadar bir şey olmaz. İhlası sayılmaz. İnfak ihlas meselesidir yani. Bunu böyle özetleyebiliriz. E, gücün yettiği kadar. Ama yetmediği yerde de sen vermediğinde Allah seni onu mesul tutmaz. Yani sen sana yetecek kadar malın varken sen onu e, tutup verirsen senin için büyük bir ihlastır. Allah katında çok büyük bir iyilik getirir. Ama sen malın varken vermediğinde, Allah'ın yolunda harcamadığında bunun sana büyük bir şey vardır, vebali vardır. Ama yokken en azından bu vebal inşallah ki olmaz. Yani bu yüzden de siz size malın verilmemesi, zenginliğin verilmemesini herkes hemen ilk aklına gelen şer zanneder. Aa, olsun keşke bende olsaydı der. Ama onun yarın hesabı gelip çattığında e, iyi ki Yokmuş niceleri diyecek yani. O verilenleri alt, ne kadar altında ezildiğini gördüğünde. Dedi ki ben peygamberlerin ilki değilim. Yani ben tek peygamber değilim yani. Gönderilmiş sadece bir peygamber değilim. Ve bunun derinlerde işari, işari de olsa e, e, bir başka anlamı var. Bu Kur'an'da iki kere iki Resul'e doğrudan hitap var deniliyor zaten. İşte Rahman allemel Kur'an, Rahman Kur'an'ı öğretti. İşte birinci Resul'e Ahmet Peygamber allemel Kur'an halakal insan allemel beyan. İnsanı yarattı. Hangi insanı? İşte insanoğlu geri gelecek dendi ya İsa için. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Hikmetli Kur'an'a andolsun. Yasin diyor. Ey insan, şüphesiz gönderildin. Şüphesiz gönderildin. Ataları uyarılmadığı için, gaflet için, yani artık e, gaflet içinde hiçbir toplum kalmasın. Doğrudan onlara hitap, gereğince hitap edilsin. Hani artık Resul gelme, hiçbir e, doğrudan Resulü görmeyen, işitmeyen hiçbir toplum kalmasın gaflet içinde. İşte bu, bunun içinde bu kayıtların olması aslında şarttır. Tam da bunun için hazırlandığını anlamaktan aciz halde Mehdi ne iş var internette diyen gafillerle uğraşıyoruz ha. İşte e, peygamberlerin, Resullerin ilki değilimin diğer anlamdaki şeyi de bunu Ahmet Peygamber okuduğunda e, şey e, e, yani doğrudan e, şu, şu anlamda yani tek peygamber ben, gönderilen bir peygamber sadece ben değilim. Başka peygamberler de geldi. Siz yani bilinmeyen, tanınmayan bir şeye ça- çağrılmıyorsunuz. Zaten bilinen bir şeye, zaten olan bir şeye çağrılıyorsunuz. Hani bunu bugün aha işte hem bekliyor adam mesela, hem de ihtimal vermiyor. Yani bunun içinde nice zamandır o kadar delil kendisine açıldığı halde açıldı, nice defa iman etti, nice defa böyle kesin emin oldu. Yine bir yerde bunu çok bir, bir, bir şey, bir durum yaşanıyor. Ya bu çok uzak bir şey diyor. Yani ben mi tanıyacağım o kadar insan içinde, nasıl yani geldi mi diyor. O derinlerdeki o şeyi bir türlü yine kabul edemiyor ama yavaş yavaş tabii ki alışma süreleri de vardır bunların içinde. Yani peygamberler, tek peygamber ben değilim anlamı tabii ki de inşallah birinci anlamdır. Ama diğer anlamda ben bunu Allah'ın izniyle şimdi anda size okuduğumda e, bunun diğer anlamı da size kolaylıkla söyleyebilirim. Ben ilki, peygamberlerin ilki değil, ikincisiyim kitaptaki peygamberlerin. Bu anlamı da inşallah açığa çıkan hakikat dahilinde size bugün üzerinize e, okuduklarım dahilinde tamamen hakikattir inşallah. Bunu da e, böylece işitmiş olun. Bana ve size ne yapılacağını bilmem. Bakın, peygamberlerden ya da birilerinin kendisini kurtaracağını zanneden anlamazlar.
Çok büyük bir aldanmacalar. Ben sadece bana vahyedilene uyarım. Ee, ben sadece apaçık bir ancak bir uyarıcıyım, bir müjdeciyim, size haberdar ediyorum. Sen kurtaracaksın diyorlar. Ben nasıl kurtarayım ya? Ben sadece haber veririm. İşte Allah'ın izniyle. Eğer sen kurtuluşa layıksan Allah sana e, şey yapar, doğruyu hidayeti açar. Allah'ın e, hidayet açmadığı birini zaten hiç kimse şey yapamaz. Allah doğrular acısın, merhametiyle baksın. Azap size gelmeden önce Rabbinize dönün ve onun teslim olun, sonra size yardım edilmez. Gerçekten şu anda azap, her yerde azap uyarılar var. Bu sel, bu afetler, bu olaylar, bu işte yangınlar, bunlar hepsi asıl büyük azabın öncesindeki uyarılar. Bakın hani artçı depremler vardır, sonra arkasında şiddetli deprem gelir, ee, şey olur ya. Yani bu bu şu anda bu şeyler artçı deprem gibi. Yani o gerçek yıkan, yerle bir eden, altını üstüne getiren bir deprem düşünün. Bir de hafif sallayan bir deprem. Bir olur mu? Yani artık Rabbinize dönmeyecek misiniz? Artık size verilene e, sarılmayacak mısınız? Artık elçinize iman etmeyecek misiniz? Yani kendinize neden zulmediyorsunuz? Azap, azap size gelip e, geldiğinde sonra size yardım edilmez. Bakın Rabbinize teslim olun kendi hayrınıza. Bu sizin e, şerre davet edildiniz, kötülüğe davet edildiniz. Bir, bir şey değil bu. Neden anlamıyorsunuz? Anlamak mı istemiyorsunuz? Niye e, kendinize ihanetin büyüğünü yapıyorsunuz? Allah doğruları acısın. Allah doğruları acısın. Gerçekten e, o gün kurtuluşu bulamayanlar bu dünyaya, bu dünyada dalmış oldukları bataklığı, şeytanın peşinde e, gittikleri o rezil halleri onları çok derin sarsacak. Allah doğruları acısın. Allah şöyle dedi: korkmayın çünkü ben sizinle beraberim, işitirim ve görürüm. İşitirim ve görürüm. Allah gerçekten her şeyi işitir, her şeyi görür. İman edenler sadece Allah'a e, güvenip dayananların kendileridir. Allah'tan baş, Allah'tan başkasına ümit bağlayanlar, Allah'tan başkasına e, korkanlar gerçek iman etmiş kişiler değillerdir. Bakın, Allah'tan başkasından korkulmaz çünkü güvenip dayanılmaya yegane layık olan alemlerin Rabbi Allah'tır. Bu yüzden de azap gelip çatmadan size kendinizi Allah'a, Rabbinize teslim edin. Ee, korkmayın çünkü ben size beraberim, işitirim ve görürüm. Allah yoluna mücadeleye girdikten sonra da iman edenler sadece Allah'a güvenip dayansınlar. Çünkü siz Allah'ın emrine dönün e, diye davette bulunduğunuzda şeytanı dost edinen hele bir takım iktidar sahipleri kendi hevasını ilah edinenler tabii ki size tehdit, kendileri tehdit olarak göreceklerdir ve size kötülük isteyeceklerdir. Ama siz gereğince Allah'ta e, şey yaparsanız onlardan korkmayın. Allah'a güvenip dayanırsanız hamdolsun o doğrularla beraberdir zaten. Doğrulara kafidir. Allah işitir ve görür. Ee, Subhanallah. Burada la ilahe illallah akidesi her evrim iktidar sahiplerinin en fazla nefret ettiği bir çağrıdır. Ee, çünkü hevasını ilah edilen beyinsiz takımı e, gerçekten e, yani onlar yani bu dünyadaki işte bir takım çıkarları ebedi kazanç, asıl başarı zannetti ve gafletine tamamen e, yenik ol, yenildikleri için onların o e, durumlarına mani olacak Allah'ın Rablerinin emri dahi onları ürküt, ürkütür. Beyinsizlikten başka bir şey değildir. Tabii ki de bu. Allah doğrulara acısın, merhametiyle baksın, mağfiret etsin, göklerin yerin hakimi. Dilden anlayana söz emanet edilir, söz halden anlayana e, gönül. Buna inşallah devam edeceğiz. Bunun bu tam karşılığı bu değil inşallah.